Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Veskür fil kitabı Meryem. Cenab-ı Hak Hazretleri Peygamber Efendimiz'e hitaben Kur'an-ı Kerim'de, kitapta Meryem'i de an buyuruyor. Yani Meryem kıssasını anlat. Müslümanlara, insanlara. Meryem validemiz gençlik çağında artık mescide ara ara gidiyor. Kadın olduğu için her zaman gidemiyor. Artık hamile kaldığı için Cenab-ı Hak Hazretleri ruhumuzu gönderdik buyurdu Meryem'e. Meryem anamız da evlenmeden bakire bir şekilde İsa Aleyhisselam'a gebe kaldı. Doğum zamanı gelince Cenab-ı Hak buyuruyor, Meryem Kudüs'ün doğu tarafına çekildi. Ailesinden ayrılarak, yani teyzesinin yanında kalıyordu. Kudüs'ün doğusuna çekildi ve orada doğumunu bekledi. Rivayetlere göre kış günü olduğu söyleniyor. Karnından bir ses geldi. Tefsirler altı, kitapta Kur'an-ı Kerim'in altından diyor. Evet. Karnından bir ses geldi. Tefsirler buna girmiyor. İsa Aleyhisselam anne karnındayken ilk önce konuştu. Dedi ki, hurma dallarını kendine çek, silkele. Ye iç, gözün aydın olsun. Ey Meryem. Daha sonra Meryem annemiz İsa Aleyhisselam'ı sardı sarmaladı ve kavmine döndü. O İsa Aleyhisselam'ın oğlunun karnında konuştuğunu bildiği için Cenab-ı Hak buyurdu ki bugün konuşma orucu tut. Konuşmama orucu. Konuşma kimseyle. Dolayısıyla kendisi de çocuk karnında konuştuğu için kavmine döndüğünde ey Meryem, ey Harun'un kız kardeşi, bu getirdiğin nedir? Baban çok iyi bir insandı. Annen de namusluydu dediler. Meryem annemiz beşikteki sarmaladığı İsa Aleyhisselam'ı işaret ederek İsa Aleyhisselam konuşmaya başladı. İsa Aleyhisselam doğduğum gün ve öldüğüm günde bana selam olsun. Allah bana namazı ve zekatı emretti. Ve beni cabbar anneme asi kılmadı. Hristiyanların iddia ettikleri gibi kendi dinlerinin şeriat dini olmadığını, sevgi dini olduğunu iddia etmektedirler. Bu ayet-i kerime Hristiyanlığın da, orijinal Hristiyanlığın da, İncil'in de şeriat kitabı olduğunu ispatlamaktadır. Allah bana namazı ve zekatı emretti söylüyor. Bir de burada Yahudilere büyük bir ikaz var. Namazı bırakacaksınız, zekatı hiç vermeyeceksiniz. İkaz ediyor onlar Allah-u Teala. Bebekken Yahudileri Cenab-ı Hak İsa Aleyhisselam'ın bebekken dilinden bu ayetle ikaz ediyor. Namazı bırakacaksınız, zekatı hiç vermeyeceksiniz. Hakikaten de namazı bozdular. Zekatı hiç vermiyorlar.
Başka bir Kur'an'da ayet-i kerimede Cenab-ı Hak buyuruyor ki Meryem bütün alemler üzerine, bütün dünya üzerine seçilmiş en nadide kadındır. İspat. Evet. Meryem anamız gelmiş geçmiş dünya kurulduğundan beri bu yana efendim birinci sıradadır. İkinci sırada rivayetlere göre Asiye, efendim Hatice anamız sırasıyla Fatma anamız ve Meryem anamız diye bir sıralama yapmaktadırlar. Ama ayet-i kerimede bütün kadınlar üzerine Meryem anamızın seçildiği aşikardır. Tefsirlerde geçmemektedir. Niçin Harun'un kız kardeşi denmektedir? Çünkü bilinen bir şeydir ki Meryem annemiz efendim tek çocuktur. Babası doğmadan önce vefat etmiştir. Annesi de doğduktan kısa bir süre vefat etmiştir. Meryem anamızın hiçbir şekilde erkek kardeşi yoktur. Kız kardeşi dahi yoktur yani. Tek çocuktur. Efendim bunun sırrı Musa Aleyhisselam'ın ablası olan Meryem, yani Meryem'e nispetle bu isim verilmiştir. Onun gibi çok Müslüman, çok takva bir kadın olsun diye annesi tarafından aynı isim verilmiştir. Dolayısıyla Meryem'in yani Musa Aleyhisselam'ın ablasının bir küçüğü Harun yani. Musa Aleyhisselam en küçüğü, ortancısı Harun Aleyhisselam, en büyükleri de Meryem yani Meryem. O yüzden ne dediler Yahudiler? Ey Harun'un kız kardeşi. Yani sen o kadar bir şeye benzetildin ki yani. Musa Aleyhisselam'ın ablası gibi çok dindar bir kadın olacağın için sana bu isim verilmişti. Ey Harun'un kız kardeşi, ey peygamberin kız kardeşi. Nedir bu getirdiğin? Hani anladın mı meseleyi? Baban iyi bir insandı, annen de namusluydu. Sen de Musa'nın ablası olan, Harun'un ablası olan efendim Meryem'e özenmiştin. O yüzden sana bu isim verilmişti. Zaten ona özenecektin. Onun gibi çok takva, namuslu bir kadın olacaktın. Bu getirdiğin nedir dediler ona da. Bu yüzden ne dediler? Ey Harun'un kız kardeşi. Halbuki erkek kardeşi yok. Anlaşıldı mesele. Efendim. Bir de şurada burada böyle bir acayip bir durum var. Onun hurma dallarını silkeleyip yemesi, işte babasız bir çocuk doğurduğu efendi kardeşim. Aynı şekilde efendim annesiz babasız yaratılan Adem Aleyhisselam da cennette hurma yemişti. Nerede anlaşılıyor bu? Bu Allah-u Teala buyuruyor ki başka bir ayet-i kerimede bütün Yahudilere söylüyor ki ey Yahudiler, İsa Aleyhisselam hakkında niye böyle şaşırıyorsunuz? Onun durumu Adem'in durumuna benzer. İsa Aleyhisselam durumu neye benzermiş? Adem'i nasıl kabul ediyorsunuz anasız babasız? Bunun anası da var yani. İsa Aleyhisselam'ın anası da var. Öyle anası babası yok.
Bir bilmece gibi soru soruyorlar. Doğmadan ölen peygamber kimdir? Doğmadan ölen peygamber. Kim doğmadan ölen peygamber? Bravo kral. Adem Aleyhisselam. Ha, demek ki doğum yok. Doğmadan ölen. Anlaşıldı mesele. Siz niye şaşırıyorsunuz? İsa'nın durumu, insanın durumu efendim Adem Aleyhisselam'ın durumuna benzer. Doğru. O kadar yüce bir kadın ki Cenab-ı Hak hiçbir dünya hayatında hiçbir kimseye bahşetmediği mucizeyi Meryem anamıza bahşetmiştir. Ve böylece artık Muhammed Aleyhisselam hariç artık hiçbir peygamber gelmeyeceği bu babasız doğumundan belli oldu. İlk peygamber annesiz babasız direkt toprak vesilesiyle yaratılan Adem, son peygamber de yani Efendimiz'den önce İsa Aleyhisselam da kendi zamanlarındaki son peygamber de bu da babasız yaratıldığı için artık son peygamber gelecektir. Anlaşıldı mesele. Peygamber Efendimiz'in son peygamber olduğunun ayetten tabii ki tespiti var. Hatemül Enbiya Efendim ayet-i kerimede peygamberlerin sonuncusudur. Ondan bir önceki peygamber de aynı Adem Aleyhisselam gibi yaratılmıştır. Evlilik dışı. Bakire Meryem. Ayet-i kerimede Allah-u Teala buyuruyor ki Meryem namusunu korumuştur. Sevgili arkadaşlar, Türkiye'de bir tane bile Meryem Ana Camii adında bir cami bulunmamaktadır. Bu bizim için çok üzücü bir durumdur. Efendim Almanya'da bir tane var, Fransa'da bir tane var. Efendim Türkiye'de mutlaka, mutlaka mutlaka Hazreti Meryem Ana Camisi, Hazreti İsa Camisi, Hazreti Musa Camisi diye isimlendirilen camiler açılmalıdır. Nasıl ki çocuk çoluğumuza Meryem ismi, efendim Musa, İsa ismi veriyorsak, camilerimize de Meryem Ana, Hazreti İsa, Hazreti Yahya ismini camilerimize, mescitlerimize vermemiz lazım. Siyasi amaçla mı? Yok, yok, tebliğ amaçlı. Tebliğ amaçlı. Hristiyanlar görsünler. Yahudiler biliyor da inat ediyor. Bir sürü İsrailoğlu isimli peygamberler ismini koyuyoruz çocuklarımıza ama efendim isimlere veriyoruz, yerlere veriyoruz ama Yahudiler inatçı kavim olduğu için. Ama Hristiyanlar inatçı değil. Hristiyanlar Kur'an-ı Kerim'de anlatıldığı gibi Cenab-ı Hak buyuruyor ki sen sevgi bakımından efendim keşişleri ve kisisin ve Rabbaniyin, keşişleri ve rahipleri, yani ruhban sınıfını ve dindar kısmını Hristiyanların Yahudilerden sana daha çok sevgili görürsün. Onlar Allah denince ağlarlar. Niye? Halbuki bilinen bu şudur ki Hristiyanlar Allah üç diyor. Teslis yapıyor. Yahudiler Allah bir diyor.
Baktığı zaman, sorulduğu zaman Hristiyanların daha kötü bir kafir olmaları gerekiyor. İslam'a daha az meyilli olmaları gerekiyor. Ama baktığımız hakikaten bugün daha çok Hristiyanlar Yahudilerden çok Müslüman olmaktadırlar. Doğru, onlar daha çok ılımlıdırlar. Halbuki Yahudiler bir Allah diyor, onlar üç Allah diyor. Bunun sebebi ise Yahudiler dünyaya çok haristir. Yani çok düşkündürler. Paraya, altına, dünya hayatına, yaşamaya, gezmeye, tozmaya. Bir dinimiz var deyip o dil, kendi dininin de gereklerini yapmayan bir kavimdir. Başka bir ayet-i kerimede buyuruyor ki Cenab-ı Hak Yahudiler için. Onlar dünyada 1000 yıl yaşamak isterler. 1000 yıl yaşamak isterler. Hapşırınca, hapşu, çok yaşa, çok yaşa kuzi, çok yaşa. Çok yaşa kelimesi nereden gelmektedir? Bu Yahudilerden gelmektedir. Çok yaşa kuzim, çok yaşa. Bin yaşa, bin yaşa. Bu o kadar yerleştik ya Osmanlı zamanında. Padişahım çok yaşa. Padişahım çok yaşa. Padişahım az yaşa, çok yaşa. Bir gün gelecek akibet başa. Böyle varsanıza. Padişahım çok yaşa. Hep bu da Yahudi lafları. Yahudilerin günlük hayatta kullandıkları 500 yıl, 300 yıl yaşamışlar Osmanlı'da. Diyelim 200 sene önce, 300 sene önce. Osmanlı İstanbul fethi olmaz gelmişler zaten. İlk önce kim gelmiş? İlk önce Karayim Yahudileri gelmiş zaten. Efendim Rusya'dan. Daha sonra 2. Beyazıt zamanında da İspanyol sefaret, yani kitaplı Yahudiler dedikleri sefaret Yahudileri gelmişler. Konumuz aldı. Efendim Meryem Ana Camii konulmalı. Bir an önce İstanbul'da büyük şehirlerde, hele turistik bölgelerdeki camilerin isimleri değiştirilmeli. Her büyük şehirde bir camiye Meryem Ana, Hazreti İsa Camii isim verilmeli. Yahudilerin yola geleceği yok. Bari Hristiyanlar kurtulsunlar. İsrail'de her yılda 3500, 4000, 4000'e yakın kişi Müslüman oluyor. Yani diğer dünyaya vurursan 5000 diyelim yani. 5000 Yahudi genci, Yahudilerden İslam'a giren 5000 dünyada az. Çünkü ayet-i kerimede Allah-u Teala buyuruyor ki Yahudilerden pek azı iman eder. Galila diyor ayette. Çok azı iman eder. İman eden var evet. Yok diyemeyiz. Allah Hadi ismi cereyan edecek yani. Hadi ismi hidayet edici var ya. Bu ismin tecelliyatı olacak yani. Yahudiden Müslüman olmaz demeyin. Olmaz olmaz deme. Olmaz olmaz. Yahudiden Müslüman var. En son bu Şişhane'de Aaron Cohen vardı. Aaron Cohen. Şişhane'nin de efendim o sinagogda Hazan olan, yani bizim müezzin dediğimiz bir arkadaş Müslüman oldu. İsmi Yasin Tanrıöver. Müslüman oldu. Tanıştık.
Olmaz diye bir şey yok. Eski İsrail Cumhurbaşkanı 96'larda vuruldu, şehit edildi yani. İzak Rabin Müslümandı. Bu İzak Rabin Urfa'ya geldi. Urfa'da kendisine Kur'an-ı Kerim hediye ettiler. Elinde Kur'an-ı Kerim'den poz verdi objektiflere ve dedi ki zaten okumasını biliyordum dedi. Oradan belli oldu zaten. Efendim Mardin'de bulunan Barnaba İncil'i okunduğu zaman onun bir nüshası Kıbrıs'ta, işte bir nüshası da Ölüdeniz. İsrail'de, Filistin'de, Ölüdeniz'de yazıyor. Evet, 96'da şeyde kilise olan, yani bir Hristiyan mezarı olan bir şeyde, zamanında Müslümandı o zat. Ya Barnaba'nın mezarı ya da başkasının mezarı. Oradan çıkarıldı. Bu kitap kaçırıldı şeyden. Kıbrıs'tan kaçırılan kitap. Vatikan'a gönderildi. Bunu buradan kaçıran Türklerdi. İşin içinde Abdullah Çatlı vardı. Abdullah Çatlı vardı işin içinden. Kıbrıslı gazeteci bunu yazdı hepsini. Bu Mardin'den çıkan Barnaba İncil'inde Efendimizin geleceği yazıyor. Latince bu kitap. Barnaba İncil'i. Pasaj yani. Hep İncil'in tamamı değil yani. Peraklit diye yazıyor. İşte Peraklit de Ahmet isminde yani. Ziyade övücü, öven manasında. Peraklit. Bunun bir nüshası da Ölüdeniz'de gitti. İzak Rabin'in kızı bir heyetle o kitabı oradan çıkarttı, okudular. Kızı, torunu ve kendileri de ailesi gizlice Müslüman oldu. Daha sonra bu suikast yedi. Anladılar Müslüman olduğunu. Kızını da öldürdüler. Torunu da ve kendisini hepsini öldürdüler. Ve şehit ettiler. İsa Aleyhisselam dilinden Kur'an-ı Kerim'de Allah-u Teala ne buyuruyor? Ahmet. İsa Aleyhisselam <clears throat> İsrailoğullarına buyurmaktadır Kur'an-ı Kerim'de. Ey İsrailoğulları, benden sonra Tevrat'ı müjdeleyen ismi Ahmet olan bir peygamber gelecektir. Peygamber Efendimiz buyurmaktadır gibi hadis-i şeriflerinde ben annemin rüyası, İbrahim Aleyhisselam olan babamın duası ve kardeşim İsa'nın müjdesiyim buyurmaktadır. Evet, görüldüğü üzere İsa Aleyhisselam Peygamber Efendimizin geleceğini Allah'tan vahiyle bildirmiştir. İncil'le ve bu Kur'an-ı Kerim'de yazmaktadır. Aynı şekilde ne demiştik? Barnaba İncil'inde böyle geçmektedir. Tevrat'ta ise müteşabih olarak, yani teşbih olarak Peygamber Efendimizin geleceği şöyle yazmaktadır. Muharref Tevrat'ta Rab Faran dağlarından gelecektir. Faran dağlarda bilindiği üzere kendi şeylerinde Yahudi literatüründe güneydeki Mekke bölgesidir. Evet, Mekke dağlık bir yerdir. Rab Faran dağlarından gelecek. Allah gelmez gitmez. Ne anlaşılıyor burada? Din efendim Mekke dolaylarından gelecektir.
Zaten Yahudiler akıllıdır. İşlerinden bir akıllı bir grup Medine'ye yerleşti. Allah Allah. Ya hiç kimse sorgulamıyor. Ya bu aptal mı bunlar? Ne iş var ya Medine'de bunların? Arapların arasında. Ve sıcak bölgede orada yanıyor orası. Niye gitmiyor oraya? Diğer İsrailoğulları hep Avrupa'ya gitmiş. Efendim Kuzey Afrika'ya gitmişler. Tunus'ta, Fas'ta yaşamışlar. Efendim İtalya'da, İspanya'da, Mısır'da. Ilman bölgelerde yani sıcak ama Akdeniz bölgesinde yaşamışlar. Efendim bunların ne işi var Medine'de? Ha, anlaşılan ki bu zamanının uyanık Yahudileri yani. Akıllı Yahudileri diyelim biz.
Pek de akıllı değiller.
Ataları. Bu Medine Yahudilerin ataları. 600 sene, 700 sene önceki ataları var ya. Bunlar Medine'ye göç etmişler. Bu sürgünde. Diaspora. Yani yayılıyor bunlar. Hani sürgün. Bu sürgünde bazıları akıllılar anlamışlar ki Rab yani din güneyden gelecek. Kendileri güneye gidiyor ki kendi işimizden çıksın. Anladın mı uyanıklığı? Bak şimdi anlamadın sen. Biz güneye gidelim de Araplardan çıkarsa tabi oluruz değil mana.
Yine bizden çıksın.
Yine bizden çıksın. İnsaflı akıllı Yahudilermiş onlar zamanındakiler, tamam mı hani? Ama daha sonrakiler inkar ettikleri için gittiler gümbürtüye. Biz güneye gidelim. Mekke Medine bölgesine. Tamam mı? Anladın mı meseleyi? Mekke Medine bölgesine gidelim. Efendim Resul çıkacak belli. Son peygamber gelecek. Tevrat'ta yazıyor. İncil'de de yazmıştı zaten biliyorlar. Efendim bir güneye gidelim ki gene zaten bizim işe bizden gelecek yani. Başka kavmine gelmez zaten. Fikir de fikir. Hep fikir ne? Hakikaten de 2000 yıldır baktığımız zaman İbrahim Aleyhisselam'dan 0 yılına kadar, yani onların 0 dediği İsa Aleyhisselam'a kadar ki 2000 küsur yıllık zamanda hep Filistin bölgesine gelmiştir. Evet, Ürdün bölgesi işte şey Şuayb ama hep aynı yani Orta Doğu. Dinler bölgesi yani birinci dünya. İlk dünya neresi? Efendim bu Flavant dediğimiz Suriye bölgesi. Zaten peygamber son peygamber gelecek. Güneyden geleceğini de anladık. Faran dağlarından Mekke bölgesi, Hicaz bölgesinden gelecek. Biz en iyisi gidelim oraya yerleşelim. Orada bekleyelim. Zaten son dönem Yahudileri, Efendimiz zamanında Yahudiler zamanın iyice kızıştığını, her an gelebileceğini anlamışlardı. Anladın mı? Peygamber gelecek bizden. Bize işte bu ezilmiş durumdan kurtulacağız. Burada Arapların üstüne çıkacağız. Arapları da yeneceğiz. Burayı ve bütün dünyayı ele geçireceğiz diye bekliyorlar. Mesih beklentisi gibi yani. Anladın mı?
Araplardan gelince de ilk isyan eden kendileri oldu. Konu biraz dağıldı gene. Biz dönelim yine Meryem anamıza. Meryem anamız, anamız canımız, biricik annemiz. Allah Teala buyuruyor ki, ey Meryem, rükû edenlerden rükû et. Secde et. Yani Allah Teala buyurmaktadır ki, namaz kıl yani. Anladın mı burayı? Sen anladın mı efendi? Cenab-ı Hak başka ayetlerde ne buyuruyor? Namazı kılın, zekatı verin. İkameti sela, atü zekat. Burada ne buyuruyor? Rükû et ve secde et. Burada ne var? Namazın bölümlerinden iki tane bölüm var. Biri secde etmek, biri de rükû etmek. Yani kısacası Allah-u Teala Hazretleri burada Arap belagatını, Arap edebiyatını kullanarak Arapları şaşırtmaktadır. Anladın mı meseleyi? Namaz kıl ey Meryem demiyor. Secde edenlerle beraber secde et. Rükû edenlerle beraber rükû et. Ha, anladın mı meseleyi? Namazın bölümlerini zikretmektedir Allah-u Teala. Burada ne var? Burada Arap edebiyatı, Arap belagatı var. Anladın mı meseleyi? Zikri, cüz, irade-i kül. Bir nesnenin, bir olayın küçük bir parçasını anlatarak ne yapıyor Allah-u Teala Hazretleri? Büyüğü kastetmiş oluyor. Genelini kastetmiş oluyor.